Gel bakalım Yılmaz Efendi. Arkadaşlara ifademi değiştireceğim demişsin. Öyle geldi kulağıma. Ben de merak ettim haliyle. Yılmaz Efendi ne diyecek diye. Dur, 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 dur. Ben bir tahminde bulunayım. Beni azmettiren kişi Ferhat değildi ama onun adını söylememi istediler diyeceksin. Doğru mu? <laughs> Hiç şaşırmadım. Ah Namık Efendi ah. Elin kolun uzun tabii. Bak koçum. Bak aslanım. Aç kulaklarını beni iyi dinle. Bacım senin babanın ameliyatına girdi. Doğru mu? Bundan 5 yıl önceydi. Seni bu konuda gazladılar. Ha? Öyle. Şimdi önce karşıma geçtin dedin ki babamın intikamını almak için yaptım dedin. Sonra birden fikir değiştirdim, beni azmettiren kişi Ferhat dedin. Şimdi de karşıma geçmiş bambaşka bir şey söylüyorsun. Oğlum, yavrum, koçum. Bak bana benim bile ulan acaba mı diyebileceğim bir şey söyle. Anlaştık mı aslanım? Hadi bakalım. Buyur, öt.
Bir kadın geldi.
Hı.
Babamın ameliyatını Aslı'nın yaptığını söyledi. Zaten onun da babasının hayatını mahvetmişler. Şahin Cigal'ın kızıymış herhalde. Dedi ki...
Dur, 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 dur. Kimin kızı dedin?
Şahin Cigal.
Evet.
Dedi ki, sen bu işi yapacaksın. Yaptıktan sonra da seni azmettirenin Ferhat Aslan olduğunu söyleyeceksin. Ben de yaptım. O kız da doktormuş zaten. Aslı da ağlayarak ona benim hatam demiş.
Doktor mu dedin?
Evet öyle.
Adını biliyor musun?
Ebru.
Ebru mu dedin?
Ebru.
Dışarı çıkar. Dışarı çıkar. Çık lan!
Allah'ım ben ne yapacağım? Ebru Şahin'in kızı mı?
Yiğit, hayatım.
Hı.
Aslı arıyor, bir bak istersen.
Aslı mı?
Hı hı.
Aslı, efendim.
Alo Yiğit. Ebru Şahin'in kızı.
Ne? Emin misin?
Eminim kamera görüntülerinde bir otelin önünde bir kız vardı. Kızın kafasındaki şapka şu an biraz önce gördüm. Yetimhanedeki fotoğrafın neredeyse birebiri şu anda karşımda duruyor. Ve Şahin'in kaldığı otelin kibriti şu an elimde Yiğit. Başka bir ihtimal yok.
Aslı, hemen oradan dışarı çık. Bir yolunu bul ve dışarı çık.
Tamam. Deneyeceğim.
Yiğit ne oluyor?
Anlatırım.
Aslı'ya bir şey mi olmuş?
Suna, anlatırım.
Ne olur dikkat et bak, nereye gidiyorsan ne olduysa. Haber ver bana, tamam mı?
Allah'ım sen yardım et, ben nasıl çıkacağım buradan?
Nereye Aslı'cığım?
Benim biraz daraldım Ebru. Dışarı çıkıp hava alacağım.
Bu saatte.
Uyandırdım mı seni ben?
Yo. Hiç uyumadım ki.
Anladım. Ben bir çıkayım, gideyim, hava alayım. Geleyim, olur mu?
Hiçbir yere gitmiyorsun Aslı.
O ne demek Ebru? Alt tarafı bir hava alacağım geleceğim.
Ben sana gidebilirsin dedim mi?
Ebru ne yapıyorsun?
Madem gerçeği öğrendin, madem kim olduğumu biliyorsun, biraz sohbet edelim. Ne dersin? Geç içeri. Geç!
Ebru lütfen bak yapma. İndir şu silahı konuşalım.
Kapa çeneni.
Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen benim arkadaşımsın, sırdaşımsın. En yakınımsın Ebru, yapma lütfen.
Ne arkadaşından bahsediyorsun sen be? Yalan söyledim. Anladın mı? Yıllarca hepinize yalan söyledim. Bir tek arkadaşım yok benim bu dünyada. Hiç olmadı. Ne yetimhanede ne de başka bir yerde. Bir tek babam vardı. Onu da siz aldınız.
Ebru ne olur bak, acını anlıyorum.
Neyi anlıyorsun be? Neyi anlıyorsun? Hiçbir şey anladığın yok senin.
Bak Ebru ne olur indir şu silahı. Bak pişman olacağım bir şey yapma. Sorun neyse konuşalım.
Heh. Bana babamı geri getirebilir misin Aslı? Ha? Bana hayallerimi geri getirebilir misin?
Ben ne yaptım sana? Benim suçum ne? Benim kabahatim ne? Ben ne yaptım sana Ebru?
Doğru. Sen bir şey yapmadın. Sadece yanlış zamanda, yanlış yerde bulundun. Namık ve Ferhat'ın senden istediği ameliyatı yaptığın gün kaderin değişti.
Biliyor muydun?
Tabii ki biliyordum. Seni ben gönderdim, unuttun mu? Hasta numarası yaptım. Herkes yedi. Namık oraya kim gitse indirecekti zaten. Ama Ferhat sana aşık oldu. Canını bağışladı. Ama buraya kadarmış.
Delisin sen.
Deli mi? Yo. Gayet aklım başımda. Sadece babamın intikamını almaya çalışıyorum ben. Ferhat'tan, Namık'tan. Ama önce en sevdiklerini alacağım bir bir.
Babam en büyük acı insanın sevdikleriyle sınanması derdi. Ha! Bir de sabredeceksin.
Ebru ne olur yapma. Lütfen. Beni öldürmen çare değil.
Aa, Aslı'cığım seni en sona saklayacaktım. Ama rahat durmuyorsun. Akıllı kızsın. Ama tedbirsizsin. O yüzden önce sen öleceksin. Cem'in çoktan haberi olmuştur değil mi? Ay acaba onu mu beklesem? Ne dersin? Ay keşke Ferhat'ın gözünün önünde öldürseydim seni. <laughs> Ama kısmet.
Yapma.